Maalesef İznik Gölü'nde her dakika, her saniye suların eksildiğini görüyoruz. Bu süreç içerisinde yüzyılın buluşu Bazilika bizim için, İznik için çok önemli bir yer. Su altı müzesi beklerken suların çekilmesiyle beraber maalesef su üstü müzesi haline geldi. Hakikaten ciddi manada İznik'te sular çekiliyor ve Bazilika'da da gördüğünüz gibi tarihi taşlar, eserler de gün yüzüne çıkarak görünüyor, sizler de gördüğünüz gibi. Yoktu. Bu sene ciddi manada bir çekilme var. Ben yaklaşık 35 yıldan beri İznik'teyim. İlk kez İznik Gölü'nün bu kadar çekildiğini gördük. Kaygı verici bir durum var.
Oğlum tesisten geçiyor biz. Buradan diyoruz zaten yapıyoruz. Çektim oğlum, hepsi var burada, vereyim ben sana.